Otoseyir'e hoş geldiniz. Bugünkü programımızda Meriç Türkbıkmaz'la beraber ben Can Akbulut sizlere bir kamyonet anlatacağız ama alelade bir kamyonet değil galiba Meriç. Ne bu?
Değil tabii, Toyota Hilux.
Toyota Hilux. Tıpkı herhangi bir tüfekle Kalashnikov A K kırk yedinin farkı gibi.
Kalite, dayanım farkı.
İnanılmaz efsane bir model, kült bir model esasında. Her ne kadar öyle lanse edilmese de bilen biliyor, meraklısı da çok. Bilhassa Orta Doğu'da, Orta Afrika'da savaş sahnelerinin vazgeçilmezidir. Arkada kocaman Toyota yazısıyla bu model de bizi e, hayal kırıklığına uğratmıyor anladığım kadarıyla.
Evet. Aynen. E, testimizde konuk olan modelde üç litre dizel, sıralı dört silindirli motor.
Hı hı.
E, diğer Hilux'lardan
Sıralı dört silindir için üç litre biraz büyük bir hacim değil mi?
evet biraz büyük çene.
Bildiğim kadarıyla bunu üreticiler e, düşük turbo basıncıyla beraber e, daha bilhassa yüksek rakımda daha rahat e, motorun çalışmasını sağlamak için yapıyorlar.
Evet.
Zorlu arazi şartlarında hem ömrünü uzatmak için hem de yani çok sayıda silindir yerine daha az büyük silindirleri tercih ediyorlar.
Tabii. Toyota'nın bunu tasarlarken ki e, önceliği dayanım.
Tabii.
Sıkıştırma oranı da düşük. Sanırım on beşe bir olması lazım.
Hmm. Ee, şeyle de beraber, hani güzel motoruyla da beraber bu araba aslında, araba diyorum dilim sürçtü. Ee, bu kamyon aslında e, merdiven şaseli, arazi takviyesine sahip e, ciddi bir arazi e, makinesi.
İngilizce tabiriyle body on frame ama sen tabii merdiven şaseli dedin.
Hı hı. E, monokok gövde değil yani. Taklaya karşı dayanımı elbette var. Eskisi gibi basit karoser değil. E, A sütunları, alabildiğine kalın C sütunları ama e, gövde şase üzerine oturtuluyor. Şase bilhassa kamyonet e, mimarisi e, offroad koşullarında arabanın e, askıda kaldığı, iki tekerleğin çapraz havaya geldiği e, koşullarda çok ciddi manada dayanım avantajı sağlıyor.
Tabii burulmayı, burulmayı engellemek için.
Gövde perçinleri burulmayı engelliyor da burulmaya karşı şey yapmıyor da, e, bozulmuyor da. Yani monokok gövdeler bu konuda çok daha hassaslar.
Evet.
Perçinler atıyor, tutma şeylerinde sıkıntı oluyor. E, hele ki işte son dönemde yayınlanan Range Rover'ın alüminyum şaseye geçmesiyle beraber asfalt odaklı arazi araçlarının birazcık daha e, popülerliğini kazandığı günlerde böyle bir dinozoru görmek güzel.
E, Hilux model gamında biz en üst versiyonu test ediyoruz. üç litre dizel olan, Elegance donanım paketli olanı test ediyoruz. E, alt donanımlarda dört çarpı dört düzeneği olarak arkada limitli e, kilitli diferansiyel kullanılıyor.
Bu şunun için önemli, izleyicilerimiz merak edeceklerdir. E, bugün birçok modern arazi aracında görmeye alıştığımız bir donanım esasında. Fakat gerçek arazi koşullarında çok da etkili değil. Bu modelde traktörvari şanzımana yer verildiği için iş makinesi e, klasmanında bile irdelenmesi aslında mümkün bu e, cihazın.
Tabii.
E, Çok kaygan koşullarda veya tekerleğin tamamen boşa döndüğü, gücün tamamen boşa aktardığı koşullarda bilhassa yüklüyken arabanın ağır ağır hareket etmesi önemlidir. Şimdi kışın yolda kalan e, takipçilerimiz bilirler, bir takım e, binek arabalara özgü numaralar vardır. Arabanın üstünde zıplama gibi, <laughs> gaza basıp da ikinci viteste kal...
Aynen.
Değil. E, kar çok homojen, son derece hata affeden bir zemindir. E, gerçek arazi şartlarında, kayalık zeminde bilhassa arabayı yavaş yavaş kullanırken engelin üzerinden atlatmak en son yapmayı isteyeceğiniz şeylerden bir tanesi. Çünkü jantınız yamulursa kalırsınız. E, lastiğiniz patlamasını hiç istemezsiniz. E,
Bu da pek yamulacak cinsten gibi değil sanki Can. Yanaklar bayağı geniş.
iki yüz altmış beş de değil mi tabanları?
Evet, iki yüz altmış beş, elli beş yanak.
Hı hı. on yedi inçte.
on yedi inç çaplı da alaşım jantlar.
Hafif alaşım ama yersen.
Öyle.
Tabii bu araçlarda çelik jantta e, kullanıldığını görüyoruz. Yine arazi dayanımı açısından o da şeydir, e, fena değildir.
Çekiş sisteminden bahsediyordun. Lafını böldüm sanırım.
Estağfurullah. Arazi araçlarında temel arazi kabiliyeti arabanın yavaş manevrası esnasında gözlemlenir. Bir yerden atlatmak, hoplatmak değil, engeli itidalli, yavaş geçmek. Bu noktada lastik performansı çok önemli olduğu gibi aynı zamanda arabanın aktarma sistemi. E, arazi takviyesinin buradaki esprisi o. Normalde e, çok daha uzun vites oranıyla hızlı giderek rahat aşacağınızı düşünürken aslında arazi takviyesi vites oranlarını aşırı, aşırı kısaltır. Arabanın e, mümkün mertebe otomatik şanzımanın desteği olan yumuşak kavrama ile beraber tekerleğini yavaş döndürerek, şimdi bu noktada e, arabanın hareketine devam etmesi için diferansiyelde hiç kaydırma olmaması çok önemli.
Evet.
Fakat asfalt üzerine çıktığında veya sert zemine geldiğinde bu sefer e, bu özellik arabanın sürüş dinamiğini mahvediyor.
Tabii.
Orta diferansiyel de bunda kilitleniyor. Ki kilitlendiği anda zaten farkı hissedebiliyoruz, e, sürüş akıcılığına olan etkisi.
Gazdan ayağınızı çektiğinizde kendini salma tamamen ortadan kalkıyor.
E, direksiyon kırıkken bilhassa ön arka aks arasında hız farkı oluşamıyor. Lastikler e, sürekli yerde patinaj çeker haldeler ve e, arabanın aksları yıpranıyor. Bu offroad araçlar için genel e, bilgi olacağı için hani bu aracı da safkan bulmuşken ona değinmeden etmeyeyim istedim. E, Meriç, son tasarım güncellemesiyle beraber Hilux, hani gövde altında dinozor barındıran diğer Toyota modeli Land Cruiser'a çok benziyor.
Evet.
Ön tasarımıyla bilhassa.
Farlar olsun, işte ön hava giriş ızgara kısmı olsun.
Tepede de küçük bir şey var, yine Japon numarası. Ee,
Intercooler'ın
Subaru, Subaru modeli motor bloğunun üzerine taşınmış. Ee, bu sayede motorun da daha rahat soğuması sağlanıyor.
evet.
Radyatörün önünden çekilerek intercooler. Güzel, zekice bir detay. Ee, hava filtresinin kutusu da hemen yana ayrılmış. Herhangi bir şnorkel uygulaması için şeyde bekliyor.
Tabii yapılabiliyor.
Hazırda bekliyor. Su geçiş derinliği çünkü bu aletlerde e, dizel motorda olması e, avantajıyla hava girişinin derinliği kadar. Hava girişini ne kadar kaldırırsanız o kadar sıkıntısız.
Neredeyse bir buçuk metreye kadar çıkmış olur yani bir şnorkelle.
E tabi yani bir buçuk metreye tabi e, arabayı batırırsanız bu sefer yüzebilir. E, geçemeye, geçemeyebilirsiniz.
E tabii.
E, motora su kaçmaması için şnorkel takmak son derece iyi olacaktır.
Evet Meriç, araba Toyota Land Cruiser'a benziyor dedik dışarıdan. İçi de epeyce yakın sayılır aslında e, kullanım tarzı itibariyle. Biz e, bir miktar arazi e, şartı sayacak keçi yolundan da gittik patika.
İç mekanı e, gerçekten göğüs kısmı Land Cruiser'a benziyor da ondan sonrası dramatik bir şekilde değişiyor.
Hiç alakası yok. Tıpkı dışında olduğu gibi. E, sert plastiğe yer verilmiş kocaman kocaman düğmeler. Direksiyon simidinde e, minnacık e, kumandalar yok. E, bilhassa yeni model sedanlarda sıkça gördüğümüz. Bunların hepsi hayra alamet. Bu arabayı iş eldivenleriyle e, donmuş, avuç gibi olmuş parmaklarla dahi kullanabilirsiniz tereddüt yaşamadan.
Tabii.
Dokunmatik ekran var, ona rağmen e, konsolda dikkatini çeken. Etrafında benim çok hoşlanmadığım plastik, e, metal görünümü verilmiş plastik yer bulmuş. Genel olarak parça birleşimlerinde minimal hatalar var. Güzel yapılmış montajı. Ee, sağda solda takırdayan, çatırdayan parça yok. Yalnız dizimizi dürttüğümüz yerde, şöyle bir yokladığımız yerlerde yine bir oynama mevcut. Kapı işleri bilhassa biraz kof. Arka tarafta da aynı tablo devam ediyor ama kesinlikle malzemeler sağlam, kaliteli.
Evet.
Zor lekelenir cinsten. Bu güzel bir şey. Evet Meriç, kokpitin geri kalanında dediğimiz gibi yani çok elit bir atmosfer olmasa da döşemeler güzel, koltuklar benim hoşuma gitti en azından. Ee, hani yumuşak şeyle tasarımı çok ayarlanabilirliğe izin vermese de yumuşak yapısıyla farklı oturmaya da müsaade ediyor.
Koltukların destekleri de gayet yerinde. Yani bayağı aslında yüksek destekleri var.
Tabii. Arazi sürüşünde epeyce işimize yarayan tutamaklar yerli yerinde. İçeri katlanmıyorlar. E, binek otomobillerde olduğunun aksine e, yerli yerindeler. Aradığımız zaman buluyoruz bir hamlede. Kavramak kolay.
Aynen.
E, Meriç, yolcu izlenimleri bunlar. Sürücü koltuğunda sen benden daha uzun vakit geçirdin diyeceğin neler var?
Şimdi e, yerden epeyce yüksekte oturduğumuz için insan normal binek araçlardan sonra bayağı bir e, alışması zaman alıyor.
Hı hı.
Epey yüksek.
Ben kendimi huzursuz hissediyorum. Yani farklı bir oturma şekli.
Tabii yola hakim olmak konusunda öyle bir artısı var.
E tabii ama e, cihazın üzerinde konumlandığınız yer bütünleşmenizi de biraz zorlaştırıyor.
Onun dışında e, oturuş pozisyonu konusunda e, direksiyon derinlik ayarı yok ama yükseklik ayarı var.
Hı hı.
Ben şu an en yüksek pozisyonda kullanıyorum. Ona rağmen birazcık sanki aşağıda kalıyor.
Bunun aksi gibi de koltuğun yükseklik ayarı yok, derinlik ayarı var.
Koltuğun, evet, koltuğun da yükseklik ayarı yok çünkü e, onu yapacak yer yok.
<laughs>
Zaten tavan mesafesi ancak kurtarıyor.
Dışarıda söyledik, bu araba merdiven şaseli.
Evet.
Ee, arabanın tabanı alabildiğinden yüksek, altı dolu. Tırmanıp biniyorsunuz ve yüksekte oturduğunuzda her fırsatta görüyorsunuz.
Bu kadar Yüksek olmasına rağmen yani altta yer olacağını düşünüyorsunuz ama içeride şaft tüneli gene arka yolcuların, ortada oturacak bir arka yolcunun.
İşte oralarda hep lüzum parçalar var. Hiç e, yer israfı yok sayılır. Zaten yer lazımsa arkada kocaman kasamız mevcut.
Yine direksiyona dönecek olursak Can, e, üç buçuk tur kilitten kilide dönüş, birazcık e, uzun turlu bir direksiyon.
Hı. Ağırlığı nasıl?
Ağırlığı hafif, yani e, sen hissiz diyorsun ya, biraz ağır.
Biraz ağır sanki ya. Yani biraz ağır geldi bana da. Ee, şey itibariyle
Park manevralarında falan epey bir mücadele etmek gerekiyor.
hidrolik desteği tabii küçük şehir arabalarına çevirdiğimiz lastiklerin iki yüz altmış beş tabanlı olduğunu bir kere daha hatırlatmakta fayda var. Ee, elli beş yanakla beraber bilhassa düşük havalarda arabayı epeyce zorluyor. Ee, buna rağmen hidrolik desteği epeyce konmuş. Ee, direksiyon alabildiğine hissiz. Bu güzel bir şey. Ee, arazi aracında güzel bir şey. Çünkü yolu gereğinden fazla hissetmiyorsunuz.
Tabii yoldaki bozuklukları hissetmek istemeyiz. Ya da böyle ani küt diye böyle direksiyonun kırılması.
Konfor sağlıyor. E, o oluyor yine bunda da ama hatırı sayılır bir çukur lazım. O yüzden e, direksiyon tutarken de off-road tutuşu.
Tabii.
Yani şimdi Meriç'in tuttuğu gibi parmaklar içeride değil, baş parmakları dışarı alarak tutmakta fayda var.
Şöyle mi diyorsun?
Evet.
Şu şekilde.
Doğru. Eller de birbirine yakın seri manevra yapabilmek için. Çünkü normal otomobillerden biraz daha fazla kırmanız gerekiyor direksiyonu sağa sola. Ee, yapısı itibariyle direksiyonun simidi de kocaman. Yani çevirmeyi alabildiğini e, kolaylaştırmaya çalışmışlar.
Tabii.
Yalnız e, ince simit hani ilk başta binek otomobillere, hele ki son dönemdeki sportif binek otomobillere göre biraz farklı hissettirecek. Arabanın her şeyi gibi o da e, araziye uygun tasarlanmış. Güzel. Deri kaplaması da gayet kaliteli. Dikişleri muntazam.
Bu donanıma özel olarak Can, e, Elegant donanımında e, otomatik klima geliyor.
Hı hı.
Onun gayet kullanışlı bir kontrol ünitesi var. Büyük çene düğmeler.
Evet. Tek yön, e, şeyli, tek bölge. E, sürücü yolcu ayrı ayrı ayarlayamıyor sıcaklığı. E, bununla beraber kocaman bir dokunmatik ekranımız. E, hani navigasyon özelliğini arıyor hemen gözler. Burada düğmeyi de görmüşken atlıyoruz ama basınca
Bu sistemde navigasyon kullanılamıyor diyor.
hayal kırıklığıyla karşılaşıyoruz. Vallahi Meriç e, bütün e, şeylere bağlandı. Telefonlara çok kolay bağlandı. E, müzik sisteminin kalitesi de gayet e, mutluluk verici. Hiç e, üzmüyor kullanıcıyı.
Mutluluk verici çünkü üst donanımda altı hoparlör olduğu için ve biraz daha gelişmiş bir ses sistemi olduğu için öyle.
Hı hı. Anladım. Diğer modeller bu kadar avantajlı değil yani.
Diğer donanım, evet, diğer modellerde bu kadar iyi değil.
Anlıyorum. Anlıyorum. Arabanın ses yalıtımı da hiç fena değil. Bilhassa önde çalışan traktör motoru ve e, yol gürültüsünü çok az alıyor. Yalnızca rüzgar uğultusu biraz içeri sızıyor yüksek süratlerde. Yani yüksek derken bu aracın e, kaldırabileceği yüksek.
O da işte camın oldukça böyle küt yapısından ve dik yapısından kaynaklı.
Tabii.
Aynalar da yine gövdeye oranla büyük çene olmak.
Tabii. Aynalar da fil kulağı kadar. Tabii.
Tabii.
O yüzden e, arka görüşümüz harika. Yani dikiz aynasına yeterince dikkatli bakarsanız arabanın burnunu bile görebilirsiniz.
O derece geniş bir görüş alanı sunuyor ama tek açılı, çift açı değil iki tarafta da. Elektrikli ayarlanıyorlar, elektrikli e, katlanıyorlar, açılıyorlar.
Isıtma özelliği de mevcut buradan.
Hmm. Arka camla beraber değil mi?
Arka camla beraber aktif oluyorlar.
Arka camda sileceğimiz yok. Ee, üçüncü fren lambası kepenge entegre edilmiş. Ee, kasa kapağına entegre edilmiş.
Evet.
Ee, kapak açıldığı zaman plakayı kapatmıyor. Bunlar birçok insan için önemsiz fakat bazı insanların işine yarayabileceğini düşündüğümüz detaylar. Ee, arabanın içindeki uyarı tonları gayet e, elit, ucuz hissettirmiyor.
Kemer ikaz e, şeyi sesi sadece sürücü için var.
Hmm.
Yolcu için herhangi bir ikaz da bulunmuyor. Onu görsel olarak yapmışlar.
Evet, e, arazi, arazi şartlarında çünkü hani e, bazen kemersiz arabanın dışına çıkıp bakmak falan gerekir. O keşke sürücü içinde kapatılabilir olsaymış. Yani sürücü içinde görsel uyarıdan ibaret olsaymış. Çünkü araba yan döndüğünde dışarıya uzanırken emniyet kemerinizin takılı olmaması e, bazen şeyi çok kolaylaştırır. Bazı kritik manevrayı çok kolaylaştırır. Bununla beraber Meriç, e, arabanın binek otomobillere yakın sürüş vaat etmediğinden bahsedebiliriz. Yalıtımı her ne kadar güzel olsa da e, konfor hissi, sağladığı atmosfer binek otomobillere yakın olsa da e, iki tonluk bir cihaz e, hareket halinde.
Tabii.
Frenleri gövdeyi e, anca durduruyor. Bilhassa uzun inişlerde frenleri idareli kullanmak lazım. Binek otomobillerden en büyük farkı bu. Önde disk, arkada kampanaya yer verilmiş.
Isınması, şişmesi söz konusu olabilir.
Tabii. Ee, bunun haricinde kocaman gövde, park sensörü yok, geri görüş kamerası var. Ee, dar yerlere girip çıkmak zaten e, epeyce sıkıntılı olacaktır. Ee, sağınızda solunuzda bir kılavuz ol- olması e, manevraları kolaylaştırmak açısından işinize yarayacaktır. Ee, otomatik vites, evet kullanımı çok rahat. Araba yola hakim hissettiriyor Meriç'in tabiriyle. Ben her ne kadar yüksek oturma pozisyonlu modelleri çok e, sevmesem de. Görüş açıları harika. Arabanın etrafında kör nokta yok. Dikiz aynaları kocaman. Sadece ee, kamerayla desteklenmiş.
Geri görüş de e, e, kamerayla halletmişler. Park sensörüne hiç gerek kalmamış.
Tabii sadece burunda park sensörünün eksikliğini belki bazı kullanıcılar e, hissedebilir.
Bunu da zamanla aracın e,
Burun net görünüyor çünkü bittiği yer.
uzunluğuna hakim olduktan sonra, insan makine bütünleşmesi olduktan sonra
Yani bir binek araba yerine daha evvel e, SsangYong'u test ederken söylemiştik. Hani e, çok sıkışık olmayan bir şehirde alınır mı e, diye düşünmüştük, o fiyatıyla epeyce cezbediyordu. Bu yüz bin liralık bir araç.
evet.
E, yani bunu da şehir içinde kullanmak isteyenler düşünebilirler mi? Listelerine ekleyebilirler mi? Meriç, ne dersin?
E, şöyle ki
Heybetli görüntüsüne tav olup.
bence yani e, bu dört çarpı dört özelliklerine eğer aracın e, ömrü hayatı boyunca gerek olmayacaksa biraz lüzumsuz kaçabilir.
Öyle ama bazı lüks donanımları, müzik sistemi olsun, işte navigasyonlu ya da navigasyonsuz e, ekranlı e, elektronik donanımı olsun. Düşük motorlarda, düşük donanımlarda alınamıyor diyorsun.
Bu e, touch sistemi alınabiliyor. dört çarpı ikide de alınabiliyor da.
Hı hı.
Ya, mesela aklıma gelen otomatik klima, otomatik şanzıman en önemlisi.
Hı hı.
Doğru bak. Otomatik şanzıman almak için mecbur bu donanıma e, ve bu altyapıya üç litre dizel motorla dört çarpı dörde geçmek gerekiyor.
Evet. Eh. Dolayısıyla bunu e, iş makinesi olarak görüp saygı duymakta yine fayda var. Az evvel girdiğimiz e, çukur da e, epeyce otomobil kullanıcısını üzecek cinsten. Bir tane daha geliyor şimdi. Bizim ise e, yüzümüzde küçük bir tebessümle <laughs> deyip atlattığımız şeyler bunlar.
Sıkıntı yok.
Tabii sıkıntı yok. Evet Meriç, e, araba son derece kullanışlı dedik. Ağır, güzel. Lüks de. E, fiyatı yüz bin lira. doksan yedi bin lira mıydı bu model tam?
doksan yedi bin lira.
An itibariyle mevcut kurla. E, bu kadar üstün özellik bir araya gelince bunun bir farklı yerden yansıması olacak mı bize? Yakıt tüketimi ne alemde?
Yakıt tüketimi aracın bilgisayarının bizim test kullanımımızda gösterdiği dokuz litre.
Aha.
Tabii yüksüz olarak yapıyoruz biz testimizi.
Tabii.
Bu araba iki bin yedi yüz kilo azami yük çekebiliyor.
Ama
O durumda biraz daha artacaktır.
motorun tabii motorun e, sıkıştırma oranı on beşe bir.
Oldukça düşük.
dört silindirli üç litre. Dolayısıyla e, az ve kocaman silindir olduğu için yani motor çok daha e, şey çalışıyor, e, dingin çalışıyor esasında.
Değil mi?
E, üzerine eklenen kocaman turbosuyla ve dev intercooler da zaten burnumuzun dibinde. Orada e, hava girişi gözümüze gözümüze e, yansıtıyor intercooler'ın da varlığını. E, motor çok kuvvetli. Hiç yorulmadan, hiç hararet yapmadan gayet e, yüksek güç rezervini ayağınızın altında hazır tutuyor. Şanzımanın uyumu da son derece başarılı. Ani güç e, ihtiyaçlarına aptallaşmadan cevap veriyor. Yokuş aşağı inerken de gaz kesmiyor.
Mesela şurada şu düzlükte bir kick down yapabilirsek eğer.
Eh, kickdown için tabii şey yok. Gaz pedalının altında herhangi bir ikinci tetik yok. Direksiyondan kumanda da yok. Tamamen sizin ayağınızın e, pedal üzerindeki konumunu e, baz alarak vites seçimlerini gerçekleştiriyor. Aracın maruz kaldığı eğimi de tabii e, hesaba katıyor.
Buradan manuel olarak seçebileceğimiz dört, üç ve iki.
Bir de var. Low e, modu da var.
Low range, evet o da var.
Biz şu anda beşteyiz. E, sana doğru dürtersem ilk dört vitesi kullanacak. dördün hızına düştüğü zaman bir daha beşe atmayacak. Aynısı diğer vitesler için de geçerli. Yani beşten ben dörde çektiğim anda dörde düşürmüş olmuyorum e, vitesi. Öyle de bir şey var. Püf noktası vardır. Evet Meriç, e, motor çok kuvvetli olduğu için, şanzıman da uyumlu çalıştığı için ben e, yüke e, bağlı olarak yakıt tüketiminin çok artacağına inanmıyorum.
Bence de olduğu olacağı maksimum on bir litre falandır en ağır koşullarda.
E, aerodinamik rezilliğe rağmen şu anda e, neredeyse ev kadar sürtünme katsayısına e, maruz kalıyoruz. E, yüksek süratlere tırmanması gayet istekli. Motor çok güzel çekiyor.
Ayrıca belirteyim, dokuz litre yine trafik koşullarında ve yüksek süratlerde elde edilen bir değer.
Evet.
Böyle doksanda falan gidilen uzun yolculuklarda bu sekize falan da düşer yani.
Kocaman dizel motor, kuvvetli kamyonet kasası. Her ne kadar e, minibüs tarzı arka kısmın kapalı olduğu modellere göre iç hacmi biraz toplam hacim olarak dar olsa da yine de ilk çalışmalarda sıkıntı olacaktır ısınması. Bilhassa soğuk havalarda dizel motorun zor ısındığını kullanan takipçilerimiz e, kafalarına kazınmış olarak e, bilirler. Bunda onun için bir çözüm var. Elektrik sobasıyla geliyor arabamız.
Evet.
Mekanik yol tutuşun eksikliğinden bahsettik. Asfalt üzerinde sizi tedirgin etmesin. Özellikle iki çeker konumundayken e, yağışlı havalarda dikkatli olmakta fayda var. Arka taraf motorun devasa torkuyla beraber siz gaza dokunduğunuz anda, ki bu modelde açık diferansiyel var, kilitlenebilir. E, gaza dokunduğunuz anda tedirgin oluyor.
Tutuş kaybetme eğilimi gösteriyor.
E, stabilite kontrolü var. Elektronik stabilite kontrolü var ama güvenerek virajlarda zorlamanızı ben tavsiye etmem. Meriç, e, değinmek istediğim başka bir püf noktası kaldı mı aracımızın?
Vallahi Can, rakipleriyle kıyaslayacak olursak e, donanımı, malzeme kalitesi ve motorunun, motorunun dayanımı, yani mekanik aksamını diğer Avrupalı üreticilerle kıyaslayacak olursak ya da diğer Japon üreticilerle,
Üst sınıf e, şeylere giriyor. Kamyonetlere giriyor, çift kabin. Hı hı. Yani hatta Meksikalı üreticiyle de kıyaslayalım. Volkswagen Amarok e, iki sıfır biturbo motoruyla ön plana çıktı Türkiye'de, vergi avantajı.
evet. Ve de D S G şanzıman kullanıyor bildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
sekiz ileri ona özel bir geliştirilmiş
İşte e, o model evet kağıt üzerinde güzel, asfaltta güzel de arazide bunun kadar dayanıklı değil.
değil tabii ki. Bu gerçekten tam anlamıyla.
E, uzun süre kullanmayı, gerçekten iş makinesi olarak istifade etmeyi düşünüyorsanız, yani Meriç'in bahsettiği gibi e, farklı bir araç olduğunu sürekli zaten hissettiriyor. Kokpit tasarımından şeye kadar, e, yani en ince üzerindeki detaya kadar her alanda görebiliyorsunuz.
Can, tabii test aracımızın e, en önemli artısı üç litre dizel motorla birlikte dört çarpı dört sistemi.
Hı. Vallahi Meriç, e, araba dayanıklı dedik. E, iyi üretildiğini hissettiriyor bize. E, vites geçişleri olsun, burada arazi e, aktarma kutusunu ayarlamamız olsun. E, düşük orana geçmek için arabayı durdurup vites boştayken vites koluyla oynamak lazım.
Tabii.
E, ama hareket halindeyken iki ve dört çeker arasında geçiş yapılabiliyor.
Geçiş yapılabiliyor. Evet.
E, seri bir şekilde. dört çekerdeyken as- asfalta gitmeyi pek tavsiye etmiyorum. E, her ne kadar hani çok kaygan yollarda
Asfaltta gidilir ama kış koşullarında gizli buzlanma varsa
tabii kuru asfalt, burada olduğu gibi kuru asfaltta gitmek aktarma organlarını yıpratacaktır lüzumsuz yere.
tabii.
E, çünkü lastik tutuş çok iyi. E, tutuşun gevşek olduğu zeminlerde ise hayat kurtaran yerde. E, yalnız şöyle bir kusuru var. Diğer birçok üreticinin aksine mekanik levye ile şanzımana bağlanmış e, bu e, ayraç.
Gaz konumuyla beraber çılgınlar gibi titriyor. E, motorun güç aktarımını siz şeyden de gö- gözlemleyebiliyorsunuz. E, bu ayırma kolunun üzerinden de gözlemleyebiliyorsunuz. E, o biraz e, iç mekanın kalite algısını aşağı çeken e, bir detay. Onun haricinde ufak tefek işçilik kusurları haricinde e, benim çok beğendiğim yüz bin liralık etiketiyle de gayet e, cazip bulduğum bir araba. Meriç. Toyota Hilux boşuna kazanmamış e, bugüne kadar akıllarda oluşan kurşun geçirmez intibanı.
Tabii.
E, bu model de e, seleflerinin başarısını aynı şekilde devam ettiriyor.
Bence de katılıyorum.
Evet, e, Otoseyir'in bu bölümünde sizlere bir efsaneden e, seslendik. Farklı modellerle karşınıza gelmeye devam edeceğiz. İsteklerinizi, tavsiyelerinizi bekleriz. E, başımızın üstünde yeri var. E, w w w nokta teknoseyir nokta com adresinden e, yeni videolarımızı takip edebilirsiniz. Facebook'taki OtoSeyir e, sayfasından da bizi e, yapacağımız duyurularımızı takip edebilirsiniz.
Bu video özel olarak e, aklınıza takılan bir şey varsa, bizim atladığımız, değinmeyi unuttuğumuz bir şey varsa da siz tabii yorumlarda sorduğunuz takdirde biz geri dönüş yapıyor olacağız.
Evet. O halde daha interaktif bir şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.